Merhaba çocuklar. Bu dersimizde yedinci sınıflarımızın e, bu haftaki planı içerisinde yer alan bir etkinliği yapacağız. Değerli çocuklar, e, geleneksel e, sanatlar isimli dinleme metnimizi dinleyeceğiz. Ardından bu metne ilişkin sorulara cevap vereceğiz. Bu etkinliği, bu çalışmayı yapmamızdaki amaç nedir? Sizden ne bekliyoruz? Bu çalışma ile sizin dinleme, izleme becerilerinizi e, geliştirmeye çalışıyoruz. E, başka ne yapıyoruz? Dinlerken not alma, e, dinlerken anlamını bilmediği kelimeleri e, not alıp bunları sözlükten araştırıp bulma gibi bir takım becerilerinizi geliştirmek istiyoruz ve sizden bunu bekliyoruz. Yani e, en önemlisi de dinlerken not almayı e, öğreneceğiz bu etkinlikle. Bir de e, dinleme metnini dinledikten sonra metne ilişkin sorulara cevap vereceğiz. Metnin konusunu ve ana fikrini bulmaya çalışacağız. Sınıfta yaptığımız gibi çok detaylı yapamayacağız ama e, en azından bir şeyler yapmış olmak adına e, bazı etkinlikleri buradan yapabileceğimiz bazı etkinlikleri birlikte yapacağız. Şimdi birazdan metnimizi dinleyeceğiz. E, metni dinledikten sonra da metne ilişkin etkinlikleri yapacağız. Fakat metni dinlemeye geçmeden önce sizinle bir iki şey konuşmak istiyorum. Ee, Ebru ve hat sanatı hakkında e, bilgisi olan var mı acaba? Daha önce Ebru ve hat sanatı ile ilgili bir şeyler duydunuz mu? Duyan vardır, duymayan vardır. Kısaca bir bilgi vereyim ben size çocuklar. Ebru sanatı e, geleneksel el sanatlarımızdandır. Kağıt süslemeciliğinde e, kitre, kola ve benzeri yapıştırıcılarla yoğunlaştırılmış su üzerine neft yağı ile sulandırılmış yağlı boya damlatılarak yapılan ve kağıda geçirilen bir süsleme sanatıdır. E, muhakkak nasıl yapıldığını görmüşsünüzdür. Kağıtları şöyle üzerine koyuyorlar. O yağ falan boyayı koyduktan sonra şöyle kaldırıyorlar. Hatırladınız mı? İşte biz e, buna Ebru sanatı diyoruz. Bir de hat sanatı var. Hat sanatı da bizim geleneklerimizde var. Özellikle e, İslamiyet'le tanıştıktan sonra Türklerin en çok geliştirdiği sanatlardan biridir. E, bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar da çok yaygın bir sanattı. Hat sanatı Arap harfleri çerçevesinde oluşmuş güzel yazı yazma sanatıdır. Bu sanat yazı ve çizgilerle yapılır. Hat sanatı e, Arap alfabesinin, Arap harflerinin gelişme gösterdiği dönemden sonra, yani altıncı yüzyıldan onuncu yüzyıla kadar e, ki sürede ortaya çıkmıştır. Hat sanatıyla e, uğraşan Hat sanatıyla uğraşan kişiye e, ne denir? Hattat. Hattat denir. Evet. Çocuklar, Ebru ve hat e, sanatı hakkında bir takım e, bilgiler verdik. Eğer sınıfta olmuş olsaydık size bunlarla ilgili araştırma yapmanızı istemiş olacaktım. E, siz elinizin altında internet e, var. E, bence yine de siz bu konuyla ilgili varsa belgeseller e, falan izleyebilirsiniz. Muhakkak vardır. E, geçelim şimdi e, metnimizi dinleyelim. Bakalım metnimizde e, ne anlatılıyor. E, ondan sonra da e, dersimize devam edelim çocuklar. Metni açacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. E, bu arada bu videoyu durdurup e, gidip kitabınızı alıp e, gelmenizi istiyorum. Yani kitabınız önünüzde olsun. Çünkü birazdan kitaptaki etkinlikleri yapacağız. Evet. Ben durmuyorum. Siz videoyu durdurmuş olacaksınız. Şu anda videoyu durdurdunuz. Gidip kitabınızı aldınız. Geldiniz. Bilgisayarın başına oturdunuz. Telefonunuzun başına veya oturdunuz varsayıyorum. Derse devam ediyoruz. Şimdi dinleme metnimizi dinleyeceğiz. dört dakikalık bir şey. Evet.
Altıncı tema, sanat. Türkiye'de geleneksel sanatlar. Hat sanatı. Hat sanatı, Türk İslam kültüründeki en temel görsel sanattır. Yazının estetik bir amaçla yazılmasıyla ortaya çıkar. Bu sanatta dil sadece renk ve görüntü değildir. Ayrıca yazının anlamı ile izleyiciye bir şeyler de anlatılır. Hat sanatı, tüm dünyada kullanılan, özellikle matbaanın bulunuşundan önce çok yaygın olan bir sanat türüdür. İslam dünyasından başka Japon, Çin ve Avrupa'da da yapılan bu yazı sanatı en çok Osmanlı döneminde şöhret kazanmıştır. Osmanlı medeniyetinin en önemli sanatı olan hat sanatı, bugün dünyadaki önemli koleksiyonlarda yer almaktadır. Hat sanatını yapan ustalara hattat, hat sanatının yapıldığı yerlere meşkane, hattatlık diplomasına da icazet denir. Hat sanatında kullanılan temel malzemeler. Kalem. Hat sanatında yazının temel aracı kalemdir. Hat sanatında kalem olarak su kamışı kullanılır. Kamışın ucu çok keskin özel bir bıçakla yontularak belli bir açıda kesilir. Bu açı sayesinde yazı yatık ve kavisli olur. Mürekkep. Hat sanatında kullanılan mürekkep de özel olarak hazırlanır. İs ile Arap zamkının dövülmesinden oluşan bu doğal mürekkep, akıcı bir biçimde yazı yazmayı sağlar. Yanlış yazılınca da kolayca silinir.
Kağıt. Hat sanatında kullanılan kağıtlar da özeldir. Kağıtlar önce bitkisel ve madeni boyalarla çeşitli renklerde boyanır. Mürekkebin dağılmaması ve kalemin kaygan biçimde rahat yazabilmesi için kağıda ahar denilen bir madde sürülür. Sürülen bu madde sayesinde kağıdın üzerinde cilalı bir tabaka oluşur. Cila, eğer yazı yazarken hata olursa bu hatayı silmek için kolaylık sağlar. Cilayı arttırmak için kağıt, mühre adı verilen akik taşı ile daha çok parlatılır. Hokka. Hattatların kullandıkları mürekkep, hokka adı verilen küçük bir kutu içinde saklanır. Camdan, pişmiş topraktan, metalden veya çeşitli ağaçlardan hokka yapılır. Ebru sanatı. Ebru, kağıt üzerine özel bir teknikle yapılan geleneksel bir süsleme sanatıdır. Farsça bulut anlamına gelen bir isimdir. Batı'da Ebru'ya Türk kağıdı denilir. Ebru sanatı sabır ve emek ister. Özel hazırlanmış yoğun bir suyun içine serpilen özel boyalarla yapılır. Ebru malzemeleri. Kitre. Ebru yapımında kullanılan su yoğun olmalıdır. Herhangi bir suyla ebru yapılamaz. Suyu yoğun hale getiren bu maddenin ismi kitredir. Kitre bir dikenin öz suyudur. Suya belli ölçüde kitre konulur. Su ağzı kapalı olarak bir süre bekletilir, yeterli yoğunluğa ulaşınca iyice süzülür. Öd. Öd, büyükbaş hayvanların safra kesesinden elde edilir. Bu sıvı süzülür. Benmari usulü bekletilir. Bu malzeme boyanın su üzerinde açılmasını sağlar. Toprak boya. Ebru sanatında kullanılan boya topraktan elde edilir. Boya toprağa ezilir, elenir ve suda süzülür. At kılı ve gül dalı. Fırçalar genellikle yaşlı atların kuyruklarındaki kıllardan yapılır. Gül dalından yapılan fırçalar da vardır. Hayati Develi. Türkiye'de geleneksel sanatlar. Kısaltılmıştır.
Evet değerli çocuklar, metni dinledik. Şimdi e, sizden şöyle bir isteğim olacak. Bu metni, videonun bu kısmını durdurup tekrar dinlemenizi istiyorum. İkinci dinlemede e, metinde dikkatinizi çeken, e, e, aklınızda kalan kısımlarla ilgili notlar, küçük notlar almanızı istiyorum. E, ayrıca anlamını bilmediğiniz kelimelerin de e, bir köşeye not edilmesini istiyorum.
Evet, şimdi videoyu durdurdunuz, bir daha dinlediniz, aklınızda kalan önemli yerleri not aldınız ve anlamını bilmediğiniz kelimeleri varsa onları da not aldınız. Bu şekilde varsayarak derse devam ediyorum çocuklar. Evet, anlamını bilmediğiniz kelimeler var mı? Muhtemelen vardır. Birkaç tanesini ben söyleyeyim. Mesela estetik. Estetik ne demek? Sanatsal e, eserin genel yasalarıyla sanata ve sanatta ve hayatta güzelliğin kurumsal bilimi, güzel duyu, bedii, eskiden bediiyat derlerdi. Sanatla ilgili olan, sanatın o ince detayları. Koleksiyon, duymuşsunuzdur. Mesela pul koleksiyoncuları var. Öğrenme, yarar sağlama veya zevk amacıyla bir araya getirilmiş ve özelliklerine göre sınıflara ayrılmış nesnelerin bütünü. Derlem, derleme, bir konuda bir şeyi derleme. Ee, devam edelim. Mesela hattat, az önce söyledim ben onu zaten size. Hat sanatıyla uğraşan hat e, ustalarına, uzmanlarına ne denir? Hattat. İcazet, e, bugünkü diploma, izin, diploma, bir şey yapabilme belgesi, yeterlilik belgesi veya diploması, neyse. İcazet. Kavis, kavis de biliyorsunuzdur. Bir eğrinin sınırlı bir kısmı. Eğmeç de deniyor Türk Dil Kurumu sözlüğünde. Bir eğrinin sınırlı bir kısmı. Akik, değerli bir taş, yüzük, mühür e, ve benzeri e, malzemelerin yapımında kullanılan yarı saydam, parlak ve değerli bir taş. Kitre, az önce söylediğine metnin içinde gevenden çıkarılan bir zamk türü, e, kestere. Bu geven benim çocukluğumda çok önemli bir yere sahip çocuklar. E, biz kışın yakacak olarak kullanmak üzere geven çıkarmaya giderdik e, baharda. E, dolayısıyla benim hayatımda e, sonbaharda, öyle söyleyeyim, bir kısım, bir çeşidi baharda, bir kısmı sonbaharda geven çeşitleri var tabii bir de. E, onların içinden çıkan sıvılar e, veya o macunlaşmış sıvılarla falan oynardık çocukken biz. E, geven yığınları yapardık. Kışın e, yakacakları tutuşturmak için onu kullanırdık. Bir dikenli bir bitki biliyorsunuzdur. E, öd de zaten safra demek. Böylece anlamını bilmediğinizi tahmin ettiğim bazı kelimeleri size söyledim değerli çocuklar. E, gelelim metnimizle ilgili önemli bir etkinliğe. Kitabınızdan ikinci etkinliği açıyorsunuz. Evet, orada beş tane sorumuz var. Metinle ilgili bu sorulara cevap vermeye çalışalım. Birinci sorumuz neydi? Hat sanatı nasıl ortaya çıkmıştır? Yani dinlediğimiz bu metne göre cevaplıyoruz. Hat sanatı nasıl ortaya çıkmıştır?
Evet, yazının estetik bir amaçla kullanılmasıyla ortaya çıkmıştır. Yazının estetik bir amaçla e, kullanılmasıyla ortaya çıkmıştır. Peki ikinci soru. Hat sanatı tarihimizde en çok hangi dönemde önem kazanmıştır? Cevap metinde var. Hat sanatı tarihimizde en çok hangi dönemde önem kazanmıştır? Dinlediğimiz metne göre Osmanlı döneminde değil mi? En çok Osmanlı döneminde Osmanlı'nın en itibarlı mesleklerinden biridir hat sanatı. Ee, üçüncü soruya bakalım. Hat sanatında kullanılan temel malzemeler nelerdir? Metne göre. Evet, dediğinizi duyar gibiyim. Kalem, mürekkep, kağıt, hokka. Kalem, mürekkep, kağıt, hokka. Peki dördüncü soru. Ebru sözcüğü ne anlama geliyormuş metne göre? Farsça'da bulut anlamındaymış değil mi? Ebru Farsça'da bulut anlamında. Peki son soru. Ebru sanatında kullanılan temel malzemeler nelermiş? Kitre, öd, toprak, boya, at kılı ve gül dalından fırçalar. Değil mi? Aslında bayağı incelikli bir e, sanat. Ebru'da e, hatta. Peki. Şimdi çocuklar üçüncü etkinliği falan geçelim. Çünkü o, onu kendiniz yapacaksınız. Yani yapmadığınız etkinlikleri siz kendiniz yapmaya çalışın. Yani e, orada okuyun ne yapmak e, istiyorsa. E, şimdi beşinci etkinliğe gelelim. E, çocuklar Türkçe dersimizin e, en önemli amaçlarından biri de dilimizi doğru kullanmak, Türkçemizi doğru kullanmak. Bunu biliyorsunuz okulda sürekli size söylüyorum. Bazen espri konusu da oluyor ama e, bu bir gerçek. Yani dilimizi doğru kullanmazsak e, yok olur. E, ya bir dilin yok olması, bir milletin yok olması demek çocuklar. Yani biz bunu nasıl göze alabiliriz? Dil çok önemli, gerçekten çok önemli. Lütfen sizden rica ediyorum Türkçe konuşurken e, Türkçe kelimeler kullanmaya özen gösterelim. E, ve bunu söylediğim zaman da hocam siz İngilizceye karşı mısınız falan gibi garip garip şeyler de söylemeyin. Ben İngilizce veya herhangi bir dile karşı değilim çocuklar. Bir lisan bir insan demişler. Tabii ki İngilizce'de, Çince'de öğrenin, Japonca da öğrenin, Almanca da öğrenin çocuklar. Buna bir şey dediğimiz yok. Ama Türkçe konuşurken Türkçe kelimeler kullanalım. Tamam mı? Yani bu bir dile olan saygıdır. Yani İngilizce konuştuğunda İngilizce kelimeler kullan. Ama Türkçe konuşurken Türkçe kelimeler kullan. Dilimizi koruyalım. Dilimizi geliştirmeye çalışalım. Ha, tabii ki diller birbirinden kelimeler alır. O kısma çok, o tartışmalara şimdilik girmiyoruz. Peki Türkçesi varken diyoruz. Bazı kelimeler mesela, bakın mesela start, hemen o beşinci etkinliği yapıyoruz. Görüyorsunuz.
Start kelimesi mesela. Start ne demek? Start başlangıç değil mi? Başlangıç diyebiliriz. C V mesela. İş başvuruları yaparken herkes C V. Zaten bir plaza dili oluştu. C V. C V yerine özgeçmiş desek ne olur? Gayet güzel bir kelime. Like diyoruz mesela. Beni like'la. Like'la değil, beğen diyelim. Beğen değil mi? Yani Face'in falan Türkçesinde dahi beğen butonu var zaten. Evet. Online mesela diyoruz. Online ne demek? Çevrim içi. Gayet güzel bir kelime. Nickname mesela, takma ad. Gayet güzel kelimeler. Evet. Selfie yerine ne diyeceğiz? Öz çekim diyeceğiz. Trend demeyeceğiz. Eğilim diyeceğiz. Check demeyeceğiz. Değil mi? Check demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Check et. Olayları bir check et veya şu evrakları bir check et diyorlar mesela. Check etmek yok. Kontrol etmek var. Değil mi? Peki selfie mesela. Selfie ne demek? Öz çekim. Değil mi? Download etti diyor. Download, indir. İndirmek. Daha güzel bir kelime hatta. Söylemesi daha kolay. Versiyon diyor mesela. Bu arabanın eski versiyonu diyoruz biz mesela. Versiyon ne de demeyelim, uyarlama. Eski uyarlaması. Değil mi? Bunun gibi çocuklar, bu etkinliği de ben söyledim. Siz orada hemen işaretleri çekin, çizgileri. Evet. Ne yapacağız? Burada bir soru var. Ne diyor? Türkçesi varken yabancı sözcükleri kullanmak sizce doğru mudur? Neden? Ben az önce düşüncelerimi söyledim. Siz de düşüncelerinizi oradaki boşluğa yazın lütfen çocuklar. Evet. Gelelim. Burada ee, diğer etkinlikleri dediğim gibi siz yaparsınız. Bakalım. Evet çocuklar, fiiller var. Bu metinde geçen fiiller var. Ee, bu fiilleri e, metni okuyup fiillerin altını çizeceğiz. E, bunu siz kendiniz yapın. E, yapamayan varsa bana e, yorumdan yazabilir. E, yapanlardan da şunu istiyorum. Şu dokuzuncu etkinliği yaptıktan sonra, yani o fiillerin altını çizdikten sonra bana WhatsApp'tan resmini çekip atmanızı istiyorum değerli çocuklar. Bu da sizin ödeviniz. Tamam mı? dokuzuncu etkinlik sizin ödeviniz. Buradaki metni okuyacaksınız. Fiil olan kelimelerin altını çizeceksiniz. Bak o kadar anlattım fiilleri sene başından beri, değil mi? Altını çizeceksiniz ve bana WhatsApp'tan göndereceksiniz. Hepinizden bunu bekliyorum ona göre. Aynı şekilde B grubu da sizin ödeviniz. Resmini atmanıza gerek yok ama e, şöyle, bunun B grubu da zaten basit türemiş ve birleşik fiiller. Bunu da size defalarca anlattım. E, yani kısacası dokuzuncu etkinliği yapacaksınız. Resmini çekip bana WhatsApp'tan atacaksınız çocuklar. Tamam, bu sizin ödeviniz. Ve yine zarflarla ilgili bir etkinlik var. onuncu etkinlik. Bunu da yapıyorsunuz. Yine WhatsApp'tan resmini bana çekip atıyorsunuz. Tamam mı? Orada Evet, dokuzuncu ve onuncu etkinlik neymiş o zaman? yedinci sınıflarım, değerli öğrencilerim, ödev. Bunları yapacaksınız. Yaptıktan sonra resmini çekip kitabınızdan bana WhatsApp'tan atacaksınız. Evet, sizinle bugünkü dersimizde bu kadar. Her hafta bir metnimizi bu şekilde, haftada bir defa bu dersi yapacağız. Yani planımızda yer olan metni haftalık bir defa burada işlemiş olacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere çocuklar.